Şeytan en büyük düşmanımız ve şeytanın en mühim bir desisesi, yani hilesi, yani insanın ayağını kaydırmak için kullandığı en büyük silahlarından bir tanesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Çok ilginç. Şeytan bizim ayağımızı kaydırmak, Allah'ın rızasını kaybetmemizi sağlamak ve cehenneme girmemizi kolaylaştırmak için kullandığı silahlardan, desiselerden, hilelerden bir tanesi insana kusurunu itiraf ettirmiyor. Mutlaka hepiniz bunu yaşıyorsunuzdur. Yani içinizde kolaylıkla hatasını kabul eden var mı? Tahmin ediyorum yok. Ben kendim de bu işin içinde olarak söylüyorum. Ben de aynı durumdayım. Aynı desiseye, aynı hileye ben de yeniliyorum. Mesela bir hata yapıyorum. Bir yanlış yapıyorum. Bir arkadaşımla aramda geçenden tutun, eşimle, babamla veya da okulla veya iş hayatında olursa olsun bir hata yapıyorum. Ama bu hatamı kabul etmiyorum. Neden? E çünkü hatamı kabul ettiğim zaman şeytan bana bir telkin veriyor. Diyor ki ya ne ezik bir adamsın ya. Şimdi bak rezil oldun. E şimdi bak belli bir konumun da var. E şimdi Ümraniye'nin çocuğusun. Anladın mı? Yani bu şimdi özür mözür ya bizi bozar bu işler. Değil mi? Yani bize ters bunlar. Ama çok ilginç bir şekilde biz şeytanın bu hilesine tabiri caizse kapılıyoruz. Ta ki niye yapıyormuş bunu? Dikkat edin. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapatsın. Ders kısa. Onun için çok dikkat dinleyin. Şeytan insana kusurunu neden itiraf ettirmiyor? Mesela biz bir günah işledik. Günahlarımızı insanlara anlatmayacağız yalnız. Sakın. Yani sakın böyle anlamayın. Asla yani hiçbir günahınızı hiçbir insanla, en yakın dostunuzla dahi paylaşmayın. Bu paylaştığımız zaman çok büyük sıkıntı olur. Çok ciddi derecede o günahımızın tekrardan yazılmasına vesile olur. Günah işlediysek, yani bir halt ettiysek o tamamen Rabbimizde bizim aramızda kalması lazım. Peki şeytan ne yapıyor burada? Devreye giriyor, diyor ki ya sen bir günah işlemedin ki, bir kusur yapmadın ki. Hatalı değilsin. Peki neden yapıyormuş bunu? Ta ki istiğfar. Bu ne demek istiğfar? Yani tövbe yolunu kapatsın. Ve istiaze yolunu da kapatsın. İstiaze ne? Allah'a sığınmak demek. Şeytan senin tövbe etmeni istemiyor. Neden? Çünkü şeytan biliyor Allah sonsuz rahmet sahibi.
Bütün günahları bağışlar ve bunu ayetle bütün kullarına bildirdiğinin şeytan farkında. Yani bir mümin, bir Müslüman kardeşimiz herhangi bir şekilde bir günaha düşer de Allah'ım ben yanlış yaptım, nefsime şeytana uydum, burada senin istediğin gibi bir şekilde davranamadım ve senin razı olmadığın bir günahın içerisine düştüm derse, şeytan biliyor ki Allah o kulunu affedecek. O zaman ne yapması lazım? Hemen Allah'la kulun bağlantısını kesmesi gerekiyor. E bir insan ne zaman özür diler? Hata yaptığını fark ederse özür diler. Şeytan da hata yaptığını fark etmemek için ne yapıyor? Sürekli olarak ya bu günah değil. E bu zamanda böyle. Ama ne olacak yani? Biz şimdi bin dört yüz sene önce mi yaşıyoruz? Ya şimdi de yani bir duble içkiden ne olur ki yani? Ya bu zamanda faiz mi olur ya? E yalan pembe söylüyoruz, biz beyaz söylüyoruz. Böyle renkler var. Diyerek işlemiş olduğumuz günahlar noktasında onun günah olarak bizim tarafımızdan kabul edilmesini engellemeye çalışır. Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik edip, bizde var değil mi bir enaniyet var. Ne demek enaniyet? Yani kabul etmediğimiz, kusurları kabul etmediğimiz, kendimizi üstün gördüğümüz bir varlığımız var. Hani diyoruz ya, enaniyet yapma kardeş. Ne demek? Yani üstünlük taslama, böyle kendini bir şey zannetme. Orayı şeytan ne yapıyormuş? Tahrik ediyor. Ta ki, niye tahrik ediyor? Nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin. Bak o tamam onu yaptım ama neden? Lan nedenim var işte, bildiğin yanlış yaptın. O neden sözü ve konuyu uzatmak istemesindeki amaç kabullenmeme isteğinden geliyor. Hayır yok bak tamam o tamam o, o olay öyle oldu. Ama bak bir hatırlar mısın altı yıl önceydi. Abi altı yılla mevzunun ne alakası var? Bunların hepsi enaniyetimizin şeytan tarafından tahrik olması neticesinde kendimizi avukat gibi savunma sürecine girmemizden kaynaklanıyor. Peki süreçte ne olması lazım? Hata yaptım. Bütün mevzu biter. Bütün problemler, bütün sıkıntılar ortadan kalkar. Hatamızı kabul edersek, ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin, adeta taksirattan takdis etsin. Yani hiçbir kusurun, hiçbir günahın yok yani diye. Yani şeytan bize, dikkat edin, Allah'ın özelliği olan Subhan, yani noksanı ve kusuru olmayan Allah için kullanılan bu terimi kendimiz için söylememizi istiyor. Sen ne hatası yapabilirsin ya? İnsanlar hatalı.
Sen bir kusur işleyemezsin ki. İnsanlar kusurlu. Yanlış yapan onlar diyerek bizim kendimize ait güvenimizi üst noktaya çıkıp neyi engellemeye çalışıyor? Allah'a sığınmamızı engellemeye çalışıyor. Çünkü aciz insan ne yapar? Allah'a sığınır. Günah işleyen insan günah işlediğinin farkında olursa ne yapar? Tövbe eder. Tövbe ederse Allah onu affeder. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de, kusurunu görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Ondan dolayı, şundan dolayı der. Şimdi bunu niye okuyoruz? Biz burada kendimizi göreceğiz. Kendimizi tanıyacağız. Yani bir günah işlediğiniz zaman, bir hata işlediğiniz zaman, bir yanlış içerisine düştüğünüz zaman içinizden kendinizi savunmak hissiyatı geliyorsa bilin ki şeytanın oyununa gelmişsiniz demektir. Savunmaya geçmişsiniz. Yapılması gereken ne? Onları öğreneceğiz şimdi. Nefsine nazar-ı rıza ile baktığı için bir insan ayıbını görmez. Ayıbını görmediği için de itiraf etmez, istiğfar etmez, tövbe etmez, bağışlama dilemez, istiaze etmez, Allah'a sığınmaz, şeytana maskara olur. Hem günahkar, hem hatalı, hem de günahkar ve hatalı olduğu halde şeytan onu öyle bir maskara durumuna getirmiş ki, günahsız ve hatasızmış gibi bir tiyatro tavrı takınıyor. Yani kendi de biliyor yalan söylediğini, şeytan da biliyor. Şeytan onu ne yapmış? Maskara yapmış. Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi bir peygamber alişan, biliyorsunuz Cenab-ı Hak onu da çok ciddi bir imtihandan geçirdi değil mi? Büyük bir imtihan. Siz onu genelde aşk olarak bilirsiniz değil mi? Yusuf'la Züleyha'nın aşkı diye genelde Facebook'ta öyle paylaşıyorlar. İşin hakikati bambaşka bir mesele. Yani Allah'ın verdiği mesaj bambaşka, bizimkisi değil mi? Sen Yusuf ol, değil mi? Ben Züleyha olurum gibi. Sen Züleyha oldun da ben Yusuf mu olmadım gibi böyle romantizm şeyler, ifadeleri kullanıyor. Hakikat öyle değil. Bir imtihandan geçiyor Yusuf peygamber ki bakın çok net altını çizerek söylüyorum. Kim? Yusuf peygamber. Bakın Yusuf kim? Peygamber. Ne diyor? Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis daima kötülüğe sevk eder. Ancak Rabbim merhamet ederse o başka.
Yusuf peygamber bile o durumla karşılaştığı, yani Züleyha ile detaylarını okursunuz. O karşılaştığı durumlarda dahi kendi nefsine güvenemediğini, çünkü nefsin sürekli insanı kötülüğe sevk ettiğini ifade edip, ancak Rabbimin rahmeti beni korursa bu istisna bir durum olur. Ben kendi kendimi günahkar, günahsızım diye söyleyemem dediği hakikatin bizde olması gerekiyor. İşte Allah peygamberin bu sözüyle bize neyi gösteriyor? Bir yol gösteriyor. Şuraya çok dikkat edin. Nefsini ittiham eden, suçlayan, kusurunu görür, kusurunu itiraf eden, istiğfar eder, tövbe eder. İstiğfar eden, tövbe eden, bağışlanma dileyen istiaze eder. Allah'a sığınır, Allah'ım beni koru der. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Burası çok önemli. Kusurunu görmemek ise o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Ve o kusuru itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve o kusurunu görse, o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse affa müstahak olur. Bu ne demek? Şimdi biz bu anladı, okuduğumuz dersten aldığımız özetle hayatımıza nasıl bir yansıma yapacağız? Bir, bir günah veya bir hata işlediğimiz zaman biz kendimizi savunuyor isek, hatalı ve günahkar olduğumuzu bildiğimiz halde şeytanın oyununa geliyoruz. Hemen uyanacağız. İki, asla günah ve hatamızdan dolayı kendi nefsimizi temize çıkarmak için bir savunma sistemine geçmeyeceğiz. Üç, ne yapacağız? Hemen Rabbimize dönüp Allah'ım ben yanlış yaptım, bir hata işledim, bir günah işledim, senin rahmetine sığınıyorum, bu şeytanın şerrinden ve hilelerinden de beni koru diyeceğiz. İşte bu işlemler neticesinde Cenab-ı Hakk'ın affına, biz bağışlamasına mazhar olduğumuz zaman, işte o zaman gerçek kazanan biz oluyoruz. Ama tam tersi ne oluyor? Tam tersinde ise sen kendinin günahkar ve kusurlu olduğunu bile bile şeytana maskara olmuş bir halde hiç hata yok bende, bende kusur yok diyerek cehenneme koşarak gidiyoruz. Çünkü günahı ancak tövbe temizler. Şeytan da bu yolu kapatmak istiyor. El Fatiha.